yedi Haziran seçimleri için Milli İttifak çatısı altında buluşan Saadet ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanları Mustafa Kamalak ve Mustafa Destici, Eskişehir'de düzenlenen Saadet Partisi Eskişehir Milletvekili adaylarını tanıtım toplantısına katıldılar. Toplantıda genel başkanların yanı sıra Saadet Partisi İl Başkanı Kadir Ateş, Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Ahmet Ulupınar ve adaylar birer konuşma yaptı.
yedi Haziran seçimleri için Milli İttifak çatısı altında buluşan Saadet ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanları Mustafa Kamalak ve Mustafa Destici, Eskişehir'de düzenlenen Saadet Partisi Eskişehir Milletvekili adaylarının tanıtım toplantısına katıldılar. Toplantı başında Kur'an-ı Kerim okundu.
Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun.
Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Ahmet Ulupınar, Milli İttifak'ın hayırlı olmasını diledi.
Milli İttifak olarak adlandırdığımız ve sokakta halkımız ve milletimiz nezdinde çok büyük karşılığı olan bu işbirliğinin Türk İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyoruz. yedi Haziran'da yapılacak olan seçimler ülkemiz için çok önemli, hepinizin malumu.
Saadet Partisi İl Başkanı Kadir Ateş, bu ittifak sel olup taşacak dedi.
Bizim bu çalışmayı yapmamızdaki amaç şuydu. Bu ittifak sel olup aşacak ve inşallah gönüllerde taşacak, barajları yıkacak ve dolayısıyla buradan Eskişehir'den iktidara gelmemizin müjdesi olacak ümidiyle bunu yaptık.
İl başkanlarının konuşmalarının ardından birinci sıra milletvekili adayı Fesih Bingöl şöyle konuştu.
yedi Haziran'da yapılacak seçimlerin ülkemize ve şehrimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İçinde bulunduğumuz şartlar itibariyle ülkemiz tarihi bir dönüm noktasından geçmektedir. Bu hassas noktada ülkemiz ya ırkçı emperyalizmin hedeflediği proje içerisinde Batı'nın okşayarak yutma politikasına alet olacak, onların eliyle itibarsız ve güçsüz hale gelecek ya da sizlerin eliyle tarihteki yerini alacaktır.
Ardından sırasıyla Halil Evgi, Murat Çinitaş, Armağan Bulur, Nazif Ayaz ve Şaban Bozbal kendilerini tanıtan birer konuşma yaptılar. Aday tanıtımının sonrasında Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici bir konuşma yaptı.
Milleti için, inançları için, siyaset için yola çıkmış insanlarız. Bizler sadece oy gayesiyle siyasete atılmadık.
Bizler Allah'ın rızasını her şeyin üzerinde tuttuk ve tutmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde hem Resulullah Efendimiz hadisi şeriflerinde birlikte rahmet vardır derken, birlik olun, birleşin derken elbette ki bizim ayrı durmamız olmazdı. Ülkemizin bütün bu meselelerine çözüm bulacak kadrolara sahibiz.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak, iki kardeş partinin bir araya gelmesinden dolayı mutlu olduğunu belirtti.
İki kardeş parti bir araya gelebildi. Elhamdülillah. Hakça bir paylaşım oldu. Kardeşlerin bir araya gelmesi lazımdır diyoruz. Hemen belirtelim ki burada Allahu alem sevabın önemli bir kısmı, en büyük payı Büyük Bir, Büyük Birlik Partisi'ne mensup kardeşlerimize aittir. Allah hepimizden razı olsun.
Sevgili seyirciler, Saadet Partisi Eskişehir altıncı sıra milletvekili adayı Şaban Bozbel geçtiğimiz gün düzenlenen Milli İttifak toplantısını değerlendirdi.
Saadet Partisi Eskişehir altıncı sıra Milletvekili adayı Şaban Bozbal, geçtiğimiz gün düzenlenen Milli İttifak toplantısını değerlendirdi.
Aday tanıtım programımızı Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak ve Büyük Birlik Partisi liderimiz Mustafa Destici'nin katılımıyla gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bizlere destek veren bu birlikteliğin gönüldaşlarını canı gönülden tebrik ediyorum.
Bozbal, yedi Haziran seçimini herkes için bir milat olarak gördüklerini belirtti.
Milli düşünce ve duygularımızın değerler üstü yaşanabilmesi tercihi seçmenimizin elindedir. yedi Haziran seçimleri bundan dolayıdır ki hepimiz için milattır. Yaşanabilir bir Türkiye için önce vatan, sonra insan hakları ve hürriyet, adalet, huzur, barış, kardeşlik, refah ve kalkınma, izzet, şeref ve onur düsturumuzdur. Artık algılar değil, gerçekler konuşacak.